Evet, e, HDP Adana birinci sıra adayı Rıdvan Turan'la hopel ediyoruz. Rıdvan Turan aday olana kadar Sosyalist Demokrasi Parti Genel Başkanı'ydı. E, dolayısıyla siz e, HDP bileşen ya da Halkların Demokratik Kongresi bileşenlerindendiniz. E, şu anda Adana'da birinci sıra adayısınız. Nasıl gidiyor kampanya? Adana ne durumda HDP açısından? Kampanya oldukça yoğun e, geçiyor şu anda. Adana çok kozmopolit bir kent. Aynı zamanda metropol. E, bu sebeple kentin her tarafında olmaya çalışıyoruz. E, yoğun bir faaliyet içerisindeyiz. Kentin pek çok bölgesinde seçim bürolarımız açıldı. Günlük süren sistematik bir faaliyet sürüyor. Tabi e, Adana'nın diğer e, Türkiye kentlerinden biraz daha zor bir kent olduğunu ifade etmek lazım. Zira çok farklı kültürlerin e, çok farklı grupların bir arada yan yana olmuş olması, sosyoekonomik gelir dağılımının e, çok bozuk olması, işsizliğin çok e, yüksek oranlarda seyretmesi gibi problemler e, adına da tabii siyasi faaliyet sürdürmeyi e, bir açıdan zorlaştırıyor. Ama hükümetin ve hükümetlerin bu zamana kadar yapıp ettiklerini teşhir etmek açısından da Adana son derece uygun bir e, laboratuvar ortamı denilebilir. Ee, şimdi Adana'da daha önce bir bağımsız milletvekili vardı HDP grubunda ee, rahmetli oldu ee, Murat Bey. Ee, siz e, o zaman tabi normalde bir milletvekilden fazla bir oy almıştı. Evet. Ama e, riske atmamak için tek bağımsız evet. çıkmıştı. Şimdi HDP'nin hedefinin en aşağı iki milletvekili olduğunu biliyoruz. Ee, bu nasıl olacak? Zor mu olacak? Yoksa zaten 2'yi garantiledik diye biliyor musun? Biz üçe tırmanmaya çalışıyoruz şu anda. Ee, yani Murat Bey e, çıkmak için gerekenden fazlasını almış. 60 bin civarında e, oy gerekiyordu. Bu 90.000 e, 90 bin civarına e, alınmıştı. E, şimdi tabii çok daha fazla e, artmış durumda. İki e, garantilemiş durumdayız. 3'e e, oynuyoruz şu anda mümkün olacak. Yani e, bu nereden biliyoruz? Bir e, bir kamu kamuoyu araştırmaların e, partimizin oy oranının hızla artmakta olduğunu gösteriyor. İkincisi de caddede, sokakta gördüğümüz, dolaştığımız her yerde e, halkımızın yoğun bir teveccühüyle karşı karşıyayız. Pek çok siyasi partinin tabanı e, bu seçimde HDP'yi destekleyeceğini çok açık küreklilikle ifade ediyor. Hem bize hem üçüncü şahıslara ifade ediyor haberleri bize geliyor. Bu da tabii daha önce AKP'ye oy vermiş kesimlerin de yüzünü e, bize dönmesiyle e, yedeklendiğinde, biz burada e, ciddi bir e, sürpriz yapacak e, bir siyasi parti konumundayız şu anda. Rıdvan Bey, benim gördüğüm kadarıyla Adana ve Mersin'de böyle dört partinin milletvekili çıkarabildiği, ve kıran kırana bir yarışın yaşandığı iki yıl gibi gözüküyor. Yan yana zaten iki yıl. Evet. E, bu nasıl oluyor? Yani bir tarafta AKP, bir tarafta MHP, bir tarafta CHP de güçlü bir şekilde var. Mersin'de de, Adana'da da ve siz de, HDP'de güçlü bir şekilde var. E, siz başta söylediniz, kozmopolit yapı dediniz ama e, bu nasıl bir dinamizm ve bütün bu partiler burada nasıl birlikte yaşıyorlar, yarışıyorlar? E, sıkıntı olmuyor mu? Valla yani tabi seçim e, süreci e, siyaseten çok hareketli bir süreç. E, sürekli eylemler, aktiviteler, bütün partilerin adayları sokakta e, halkla temas ediyor, ikna etmeye çalışıyor. Ama zaten e, Türkiye açısından değerlendirecek olursak bir ortak yaşama, e, yan yana, birlikte, barış içerisinde yaşama projesinin e, belki de en önce e, fiiliyata aksedeceği yerlerden bir tanesi burası, Adana. Adana bir Türkiye minyatürü bu anlamda çok farklı kesimlerin yan yana ve barış içerisinde yaşadığı bir yer. Biz de tabii siyasi çalışmalarımızı, siyasi söylemlerimizi esasen halkların kardeşliği üzerine kurmuş durumdayız. Dolayısıyla hangi siyasi partinin ne dediği önemli değil, hangi insanların hangi siyasi partiye oy verdikleri önemli değil. Hepsinin tercihinin biz başımızın gözümüzün üzerinde yeri var. Dolayısıyla. Ee, bu anlamda bu partiler arasında e, herhangi bir olumsuz e, durum söz konusu değil gayet şu anda barış içerisinde e, bir çalışma sürüyor. Evet ufak tefek partimizin bürolarına e, yönelik bazı saldırılar olmakla birlikte ama e, seçim barışını ihlal edecek geniş çapta bir şeyle karşılaştığımızı söyleyemem. E, bence. E, Burada bu kardeşlik projesi hayata geçtiğinde Türkiye'nin her tarafında rahatlıkla hayata geçer. Siz e, sosyalist soldan geliyorsunuz ve e, malum HDP bir Kürt partisi algısı var bunu kırmaya çalışıyor. E, bir de e, burada biliyoruz ki HDP'nin tabanı yani oy potansiyelinin en güçlü olduğu kesimler e, Adana'ya göçmüş, yakın dönemde göçmüş Kürtler ve orada da muhafazakarlık bayağı yüksek. Ee, bu nasıl oluyor? Ee, zorlanmıyor musunuz? Ee... Yok, ya ben daha önceki seçimlerde de tabi benzer e, çalışmalar sürdürdüm. Bir de zaten HDP böyle bir şey. Yani HDP içerisinde farklı kesimler olan, işte bir tarafta sosyalistlerin, bir tarafta mütevelliğinlerin e, yan yana ortak bir siyasi program çerçevesinde ülkenin barış demokrasi. Ee, insan hakları gibi konularda daha da e, gelişmesine ilerlemesine hizmet eden bir proje, bir Türkiye partisi projesi. Biz dün de böyleydik, doğrusun isterseniz. Ama tabii bugün, e, örneğin kendi e, adıma söyleyebilirim, adana'dan birinci sıra milletvekili adayı olmuş olmam sebebiyle daha görünür hale geldi bu durum. Yoksa ben e, alevi bir kökenden e, geliyorum. Zaten çalışmalarda da sık sık e, halk e, soruyor. Yani işte biz HDP'yi bir Kürt partisi olarak biliyorduk ama duyduk ki, e, öğrendik ki siz hem sosyalistsiniz hem de Alevi bir kökenden geliyorsunuz, bu nasıl oluyor diye. Ben de demek gidiyorum, ilk e, intibanız ya da izlenimleriniz doğru değilmiş. Gerçekten hani biliniyor artık, yani HDP bu konuda bir marka haline geldi. HDP e, Türkiye'de ezilen bütün kesimlerin partisi. Adana'da e, bu ezilen kesimlerin en yoğun yaşadığı yerlerden bir tanesi. Evet, partimize de müthüleyyin kesimler var ama emin olun ki çok güçlü bir sinerji oluşmuş durumda. Herkes bir diğerinin e, siyasi düşüncesine e, ya da inancına son derece saygılı. Zaten Türkiye'de de görmek istediğimiz manzara, işte bizim HDP'de yarattığımız manzara. Herkesin inancına, e, düşüncesine karşılık olarak saygı gösterdiği bir Türkiye e, özlüyoruz. Biz onu HDP'de şu anda gerçekleştirdik ve bu gerçekleştirdiğimiz şeyin, Pratiğe ilk aksettiği yerlerden bir tanesi de işte bu e, seçim vesilesiyle Adana oluyor. Son olarak bir e, demir sohbette bahsettiniz bir kaza geçirmişsiniz. Onunla noktalayalım isterseniz <laughs> ne oldu? Adana Demirspor taraftar e, grubuyla e, şimşekler e, demir kanatlarla bir e, maç yaptık geldiğimizde tabi bizi çok iyi karşıladılar e, partimize destek vereceklerini söylediler bir halı saha maçı yaptık. Kimsenin bana bir şey yaptığı yok. Ben koşarken e, sol ayağımın tendonu, e, aşil tendonu koptu. E, biraz tabi yürümekte e, zorluk çekiyorum ama artık tedavisini seçim sonrasına bıraktım. Seçim sonrasında Yani seçim gazisi yapacağım. olmuş durumdasın. Evet, evet seçim gazisi oldum. Evet, e, Rıdvan Turan'la görüştük. HDP Adana 1. Sıradayı. Çok teşekkürler, İyi günler. Ben de çok teşekkür ediyorum, sağ olun.